Herkese yeni bir videodan merhabalar arkadaşlar. Tokyo Revengers karakter bilgi videolarına Ran'dan sonra kardeşi Rindou ile devam ediyoruz. Rindou'nun abisi Ran bilgi videosunu izlemediyseniz şu an sağ üstteki karttan o videoya ulaşabilirsiniz. Bu videomuzda Rindou hakkında sizlere yirmi dört bilgi aktaracağım. Bu tür videolar hoşunuza gidiyorsa kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı ve like atmayı lütfen unutmayın. Videonun sonunda görüşlerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşırsanız çok mutlu olurum. Artık videomuza geçelim. Hepinize iyi seyirler.
Shorty roll me smooth as my Mercedes ride. No love, cry when only babies die. And when I go, that casket better cost a hundred thousand. I pray to God I look my killer in his eyes. Snatch his soul out his shirt, just take him for that.
bir. Doğum tarihi. Rindou'nun doğum tarihi yirmi Ekim'dir. iki. Burcu. Burcu terazidir. Terazi burcu olarak çekici, sevimli, cana yakın, kararsız, manipülatif ve şımarıktır. üç. Boyu. Boyu bir yetmiş ikidir. dört. Kilosu. Kilosu altmış beştir. beş. Kan grubu. Kan grubu B sınıfında bir kan grubu vardır. altı. Göz rengi. Göz rengi menekşe rengidir. Saç rengi. İlk zaman çizelgesinde mavi ve sarı, gelecekteki zaman çizelgesinde pembe ve mor. Gördüğümüz bir flashback'te ise saçları siyah ve sarıdır. sekiz. İsminin anlamı Rindou çan çiçeği anlamına gelirken Haitani ise kül vadisi anlamına gelmektedir. dokuz. Resmi rengi yani mangaka tarafından verilen rengi ametisttir. on. Sevdiği şeyler. D J'lik yapmayı ve vücut çalışmayı sevmektedir. on bir. Sevmediği şeyler. Yağlı yiyecekleri sevmez. on iki. Özel yeteneği. Uzak Doğu ve Japon kökenli dövüş sanatı olan Jiu-Jitsu'dur. on üç. Saygı duyduğu ve hayran olduğu kişi Antonio Rodrigo Nogueira'dır. on dört. Korktuğu kişi abisi Ran Haitani'dir. on beş. Kahramanlık ve başarısızlık hikayesi. Tanışmalarından kısa bir süre sonra Kakucho Rindou ile birlikte antrenman yapmak istedi. Rindou spor salonuna gidip bir yarış yapacaklarını düşündü ve giderken çok heyecanlandı. Ancak spor salonu yerine bir Yakuza ofisine gittiler ve ölümüne kavga ettiler. Rindou bir daha asla Kakucho ile antrenman yapmamaya karar verdi. on altı. Kötü bir anı. Oturma odasında bir grup insanla içki içti ve Ran akşam dört gibi uyandı. Ran kötü bir ruh halinde olduğu için Rindou banyoya kaçtı. Daha sonra döndüğünde herkes dövülmüş bir şekilde iç çamaşırlarıyla oturduğunu gördü. Bu yüzden Rindou abisinin en sevdiği montu atmaya karar verdi. on yedi. Rindou bir sadisttir. İnsanların kemiklerini kırarken çıkan sesten zevk almaktadır. on sekiz. Başkaları tarafından zayıf kardeş olarak görülmekten nefret etmektedir. on dokuz. Kavga sırasında alaycı sözler söyleyerek rakipleriyle alay eder. yirmi. Güreşte oldukça uzmandır. Rakiplerinin eklemlerini kilitleyip uzuvlarını kırarak dövüşmeyi tercih eder. yirmi bir. Bağlı olduğu çeteler. Tenjiku, Rokuhara Tandai ve alternatif zaman çizelgesinde Bonten'dir. yirmi iki. Mangada elli birinci bölüm, animede ise on sekizinci bölümde ortaya çıkmıştır. yirmi üç. Abisi Ran ile birlikte manganın on dokuzuncu cildin kapağında yer almıştır. yirmi dördüncü ve son bilgimiz seslendirme sanatçısı Hiro Shimono'dur. Evet arkadaşlar, bugün Rindou hakkında sizlere yirmi dört bilgi aktarmış oldum. Umarım video ve bilgiler hoşunuza gitmiştir. Video hakkındaki görüşlerinizi yorumlar kısmına yazmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdilik benden bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere efendim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.